Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ikinci videosu olan öğretici bir video çekmeye karar verdim. Bugün sizlere OBS Studio masaüstü nasıl kurulur ve nasıl ekran kaydı alınır onu göstereceğim. Ve ayrıca de yayın açmak için hangi şeyleri onaylamamız gerekir onları göstereceğim. Öncelikle Google Chrome'a geliyoruz. OBS Studio yazıyoruz. OBS Studio'yu indir diyor. Ona tıklıyoruz. Buradan Windows'u seçiyoruz. Ondan sonra Windows 10 veya 11 desteklemesi gerekiyor sistemimizin. Ben önceden indirdiğim için buradan direkt buraya zaten yansıyor. Buradan masa üstüne aktarıyoruz. Ben masa üstüne aktarmışım. Direkt buradan tıklıyoruz. Ben açık olduğu için hata verecek aşağıda. Next diyoruz. Dediğim gibi hatayı verdi. O next'ten sonrası full o şeyi bu OBS Studio masaüstüne kurması için onaylamanız gerekiyor her şeyi. Tamam, onayla falan tarzı şeyleri işaretlemeniz gerekiyor. Yanlışlıkla veya bilerek yaparsanız, yani iptal et, hayır'a falan basarsanız tekrardan kurmanız gerekir. Bunu masa üstüne ekledikten sonra, onları hallettikten sonra OBS Studio'ya geliyoruz. Ayarları tıklayıp buradan, yani işiniz daha kolaylaşması için kısa yollar var ayarlarda. Burada bir sürü, nasıl diyeyim size, bir sürü seçenek var yani. Bunlara istediğiniz numaraları, harfleri falan atayabilirsiniz. Ben F12 atamışım. Ondan sonra buradan mesela bu arka ekranı göstermek için veya kayda sesinizin gitmesi için ses kaynakları ve ekran kaynağı eklemeniz gerekiyor. Onu da şuradan buraya üstüne gelip sağ tık yapıyoruz. Kaynak ekle diyoruz. Ve burada istediğiniz kaynağı buradan ekleyebilirsiniz. Mesela ne ekleyelim? Ben zaten eklemişim ama mesela bunu ekleyelim. Bende var zaten. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi direkt buraya geldi. Evet arkadaşlar, bu ekran kaydı almak bu kadar basit bir şey. Şimdi ise yayın açmak için ne gerekli onu göstereceğim. Buradan yayına tıklıyoruz yine ayarlardan. Buradan öncelikle hangi siteden yayın açacağınızı buradan seçiyorsunuz. Ondan sonra yayın sitesindeki sunucuyu buraya giriyoruz. Ve yayın açacağınız sitedeki yayın anahtarınızı buraya tıklayıp aşağıdan çıkan şeyleri doğrulatıp devam ediyorsunuz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İkinci videom böyle bilgilendirici videosu olmak istedim. Böyle daha çok bilgilendirici videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.